Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. 4+1 tam müstakil bir villamızın tanıtımını yapacağız sizlere. Toplamda 250 metrekare arsa içerisinde gayet güzel, gayet şık, güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız sizlere arkadaşlar. Kısaca anlatmamız gerekirse arkadaşlar binanın girişinde hemen tek araçlık bir otopark alanımız mevcut. Önü kapanmaz. Hemen cadde üzerinde araçlarınızı isterseniz oraya da park edebilirsiniz. Kısaca bahçeyle başlayalım. Ondan sonra içeriye geçelim. Vakit kaybetmeden tanıtımımıza başlayalım. Arkadaşlar binamızın müstakil yürüyüş yolu burası. Girişte çok güzel bir taş kaplamalarla bir yürüyüş yolu yapılmış. Ağaçlandırmaları falan yapılmış. Peyzajları falan yapılmış. Buradan hemen iki basamakla çıkabiliyorsunuz yukarıya. Şöyle hemen arka tarafta <clears throat> villamız var, havuzumuz var. Orayı gösterelim sizlere. Burada arkadaşlar güzel bir rampa düşünülmüş. İnip çıkarken zorlanılmasın diye. Hemen sol tarafta 25 metrekare civarında bir havuzumuz mevcut. Burada da güneşlenebileceğiniz gayet şık güzel bir alan var. Ama burayı daha sonra ilerleyen zamanlarda isterseniz üzerini kapatıp farklı bir şey olarak da değerlendirebilirsiniz. Hemen sol tarafta şurada 60'a 120 granit mermer kullanılmış arkadaşlar. Duş alanı olarak da ayarlanmış. Hemen hatları falan çekili, musluklarınızı takıp burada havuzdan sonra <clears throat> duşunuzu alabileceğiniz bir yer olarak ayarlanmış. Arkadaşlar binamızın dışında bodrum taşı olarak geçen çok güzel taşlar kullanılmış. Aynı zamanda ses yalıtımı, ısı yalıtımı mevcut arkadaşlar. Kamera sistemleri mevcut. Binamızın arka cephesine gelirsek arkadaşlar buradan da aynı şekilde çok güzel bir hobi bahçesi olarak da kullanabileceğiniz aynı zamanda güzel bir alan olmuş burası da. Ağaçlandırmaları falan yapılmış. Gayet güzel. Aralarındaki mesafeler de hoş. Taş duvarlar, binanın etrafı komple betonarme duvarlarla kaplanmış arkadaşlar. Aynı zamanda ışıklandırmaları da mevcut. Buradan içeriye geçelim. İçeriden başlayalım. Buranın tanıtımını sonra yapalım. Buranın en azından bir içeriden dışarıya çıkıp buranın tanıtımını sonra yaparız. Buradan da zaten içeriye geçebiliyoruz. Şöyle başlayalım. Evet.
Geliyor musun? Gel. Evet. Arkadaşlar binanın girişindeyiz. Binanın dışına uyumlu çok güzel bir çelik kapı kullanılmış. Bodrum'da da genelde bu kapılar kullanılıyor. Biraz da onu anımsatmış diyebiliriz size. İçeriye giriyoruz. İçeriye girer girmez hemen bizim karşımızda çok güzel bir salon ve mutfağımız bekliyor bizi. Mutfakta çok güzel dediğimiz gibi şeyler kullanılmış. Lake dolaplar kullanılmış. Gayet sağlam, gayet kullanışlı. Çok hoş, güzel bir ortam olmuş burada. Aynı şekilde set üstümüzün bulunduğu alan burası. <clears throat> Ve şu aralara ben dikkat ettim de çok güzel bir fayanslarla kaplanılmış. Renk uyumu çok hoş olmuş burada. Gayet şık, gayet güzel görünmüş. Buzdolabı yerimiz burası arkadaşlar. Tavanlar spot. Spot gayet güzel görünüyor bunlar da. Ortada şöyle güzel bir avizemiz var ama yani açamadık burayı ışığını. Açtığımız zaman bir şantiye attırdı. Onunla alakalı söyleyeceğiz zaten. Onu da uyarımını yapacağız. Arkadaşlar hemen girişte salonda şöyle güzel bir camımız var. Hemen ön caddeye bakan. Buradan hemen ön taraftaki şuradaki alanımıza ulaşabiliyorsunuz. Burası arkadaşlar kışın da kullanılabilir. Ama buranın kapanması gerekebilir arkadaşlar. Bu da sizin tabii ki zevkinize kalmış bir şey. Ayarlanabilir mi? Ayarlanabilir. Yerlerde de aynı şekilde 60'a 120 granit mermer kullanılmış. Dediğimiz gibi arkadaşlar 60'a 120 granit mermer kullanılmış burada yerlerde de. Aynı şekilde camlar da çok hoş. Neden? Çünkü hemen bunlar arkadaşlar dışarıdan içeriği göremiyorsunuz. Çok güzel bir camlar burada. Burada birçok villada kullanılan malzemeler kullanılmış burası da. Şöyle dediğimiz gibi şöyle kapattık burayı. Şey de yapabilirsiniz. Bu arada şeyi de kapatalım. En azından buradan da kullanıldığını görebiliyoruz. Arkadaşlar hemen şurada sol tarafta şöyle bir gömme dolabımız mevcut. Üst tarafı isterseniz kitaplık olarak da kullanabilirsiniz. Alt tarafta ise kamera sistemlerinin bulunmuş olduğu alan var arkadaşlar. Burada kayıt cihazınızı vesaire falan burada bütün altyapısı kurulmuş, ayarlanmış. Hepsi kullanım halinde gayet güzel alanı değerlendirmişler. Burada hepsini bir arada toplamaları da gayet şık, güzel olmuş arkadaşlar diyoruz ve hemen <clears throat> devam ediyoruz. Arkadaşlar hemen Sol tarafta güzel bir lavabomuz var. Buradaki alanı değerlendirmişler. Şöyle şey yapmadan sen göster. Fayans renkleri de gayet güzel olmuş burada. Bir tane camın olması da gayet güzel olmuş. En azından hava alması da sağlanabilir. Gayet hoş, gayet güzel bir şey olmuş burası da. Şöyle kapımızı kapatalım. Ve hemen sağ tarafta ebeveyn banyolu güzel bir odamız var burada arkadaşlar. Şu şeylere dikkat ettim ben de mesela bazıları şey yapıyorlar, normal şey kullanıyorlar, normal lamba kullanıyorlar. Burada biraz daha böyle farklı olmuş, avize tarzı bir şey gibi görünüyor. Ama gayet güzel, gayet şık, güzel bir şey olmuş. Burada arkadaşlar hemen sağ tarafta dediğimiz gibi bir ebeveyn banyomuz var. Duşakabin hoşuma gitti, gayet güzel. Spot aydınlatma yapılmış burada da arkadaşlar. Yanlardan mavi renkler, ortada zaten gördüğünüz gibi hemen güzel bir yer olmuş burası. İki kişi için de bence gayet güzel bir şey olmuş. Hemen şurada sağ tarafta bir camımız var arkadaşlar. Havuzu görüyor. Buradan da <clears throat> arka tarafı görebiliyorsunuz. Hemen sol tarafımızda şöyle açalım. Evet. Hemen sol tarafımızda arkadaşlar odadasınız. Hemen içeriye rahatlıkla ulaşabileceğiniz bir alan olmuş burası. Hem bahçeye hem de havuza rahatlıkla buradan da ulaşabiliyoruz diyoruz ve yukarıya doğru bir çıkalım. Kapımızı da kilitleyelim, sonra unutmayalım burayı. Evet. Şöyle yukarıya doğru devam edelim. Arkadaşlar yukarıya doğru çıkarken yanlarda ledler kullanılmış arkadaşlar. Sensörlü, ayağınızı ya da işte bir şey algıladığı zaman ışıklarınız yanıyor. Bu da tasarruflu bir şey. Hemen üst kata doğru çıkıyoruz. Üst kata doğru çıkarken hemen sol tarafta arkanızda kalan güzel bir spot, bir aydınlatma yapılmış oraya. Gayet hoş, gayet güzel görünüyor. Evet, şu ortaya çıktık hemen üst katta güzel bir gergi tavan kullanılmış. Doğa manzaralı yeşillikler içerisinde. Benim de çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ben biraz doğayla barışık bir insanım. Biraz da seviyorum açıkçası. Evet, ortaya girdik. Hemen geldik. Hemen burada arkadaşlar ortak kullanım bir banyomuz mevcut. Banyomuz gayet geniş, gayet güzel. Ortak kullanım banyolarında her zaman söylediğim gibi geniş olması, büyük olması gayet güzel, gayet şık. Bir tane cam düşünülmüş arkadaşlar orada. Burada da malzemeler de gayet güzel, kaliteli görünüyor. Dediğimiz gibi, yine dediğimiz gibi lake dolaplar mevcut. Burada çok güzel bir el yıkama lavabomuz mevcut. Alt katlarda şöyle, altlarda da şöyle güzel bir dolap ayarlanmış. Sol tarafta da işte şampuanlarınızı falan kullanabileceğiniz bir alan olmuş. Aynı şekilde burada tavanda da yine bir gergi tavan kullanılmış. Spot aydınlatmalar falan yapılmış. Kenarları yine mavi. Burada mavi renk Yani açık renk biraz <clears throat> hani malzeme koyu olduğu için biraz daha açık bir renk kullanılabilirdi ama güzel bir görünümü bence güzel bir görünüm arkadaşlar. Tercih tabii ki dediğim gibi sizin. Ne yapalım, hemen şöyle sağ taraftan başlayalım. Arkadaşlar kapılar lake kapılar arkadaşlar. Dediğim gibi gayet güzel, kaliteli kapı kollarının renkleri de çok hoşuma gitti. Güzel, uyumlu. Burada dediğimiz gibi arkadaşlar bizi yine güzel bir yatak odası başlıyor, bekliyor. Yatak odası da dediğimiz gibi hemen başlığı bu tarafa düşünülmüş. Başlarına yine güzel bir ışıklandırma tarzı bir takım şeyler yapılmış arkadaşlar. Aydınlatmalar yine dediğimiz gibi bütün katlarda aynı şekilde kullanılmış. Buradan hemen sol tarafta güzel bir balkonumuz var. Balkon gayet güzel. Şöyle bakalım hemen şuradan sol taraftan havuzu görüyor. Arkadaşlar şurada hemen yine yapımı devam eden inşaatlarımız mevcut. Arkadaşlar burası villa alanı bölgesi. O yüzden genellikle burada tam müstakil villalarla karşılaşıyorsunuz. Rakamlar aşağı yukarı aynı geleceğiz. Yani villamızın rakamına da geleceğiz. Burası uygun, gerçekten kaliteli ve benim de çok sevdiğim, değer verdiğim bir abimin yeri. Hakikaten çok hoş, çok güzel olmuş diyoruz ve devam ediyoruz. Bir bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Bak burayı açmayı unutmuşuz. Panjurları. Panjurlar arkadaşlar otomatik sistem zaten. Şuradan düğmelerle hemen açılıp kapanmasını sağlayabiliyorsunuz. Burada koridorda aslında camların olması gayet hoş. En azından panjurları kaldırdığımız zaman gayet güzel bir ortam oluşuyor. Güneş ışığından da faydalanabiliyorsunuz. Gün içinde ışıkları kullanmasanız buradan gayet güzel oluyor diyoruz. Ve sol tarafta arkadaşlar yine çok güzel bir odamız var. Yine gergi tavan yapılmış. Gayet hoş olmuş, gayet güzel olmuş. Dediğimiz gibi renkler değiştirilebilir. Bu sizin tabii ki tercihinize kalmış. Bunları biz de yardımcı olabiliriz bu anlamda. Herhangi bir sorun olmaz, rica ederiz. Bir şekilde yapılır. Burada dediğimiz gibi arkadaşlar çok güzel yine bir cam düşünülmüş. Hemen şöyle sol tarafımızı şey yapabilirsiniz. Yani bahçeyi de bir gösterebilirsin buradan. Gayet güzel, gayet hoş bir oda olmuş burası da diyoruz. Hemen sol tarafta devam edelim. Evet. Arkadaşlar burada yine dediğimiz gibi ebeveyn banyolu güzel bir odamız bizi bekliyor. Burada hemen yatak başlığı olarak burası düşünülmüş. Dediğim gibi burası alçıpandan hani yapıldığı için sonradan isterseniz değiştirebilirsiniz burayı. Şurada çok güzel prizler falan düşünülmüş. Hemen komodinin yanında gayet güzel olmuş burası da diyoruz. Hemen sağ tarafımızda bir balkonumuz var. Hemen ön caddeyi gören.
Buradan şöyle hemen bu tarafları da göster. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar burası villa alanı bölgesi. Efeler Mahallesi'nde 4+1 tam müstakil çok güzel bir villanın tanıtımını yapıyoruz. Yani aşağı yukarı zaten bu şekilde oluyor. Hep birbirine benzeri, yakın ve maliyetler arkadaşlar kullanılan malzemelere göre de değişebiliyor. Evet, şimdi sol tarafta dediğimiz gibi çok güzel bir yine duş alanımız mevcut. Buraya duşakabin düşünülmemiş. Ama yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Malzemeleri gayet güzel. Evet, Teska malzeme kullanılmış arkadaşlar burada da. Spot aydınlatmalar yine mevcut. Burada yine güzel bir el yıkama lavabomuz mevcut. Cam yine düşünülmüş arkadaşlar çünkü önemli bir şey. Yani ya havalandırma yapmanız gerekiyor ya da işte cam olması gerekiyor. Burada cam düşünülmüş. En azından kullanışlı bir alan olmuş diyebiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi şöyle sol tarafa doğru gelelim. Şurada hemen sizlere dediğimiz gibi binanın, villamızın tanıtımını yapmaya devam edelim arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar villamızın maliyetine geldiğimiz zaman hakikaten çok güzel, çok şık. Hakikaten benim de çok hoşuma gitti burası. Bununla alakalı hani ferah, hoş, gayet şık, güzel bir yer. Şöyle baktığımız zaman da Yönder Koleji'ne arkadaşlar 500 metre mesafede, denize Mavişehir plajına aşağı yukarı 1,5 kilometre civarında, Altınkum plajına da 3 kilometre civarında. Hemen burada sol tarafımızda yine Saltur bölgesine aşağı yukarı 1 kilometre mesafesinde arkadaşlar denize de ulaşabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi tam müstakil 4+1 müstakil villamız 250 metrekare arsa üzerine kurulmuş. Muazzam güzel bir villamız. Villamızın fiyatına gelince de arkadaşlar villamızın fiyatı 4 milyon TL. 4 milyon TL diyoruz arkadaşlar. Buralarda şurada hemen istersen sağ tarafı da şöyle bir gösterebilirsin. Sağ tarafta arkadaşlar birkaç tane yine abimizin villaları mevcut. Aşağı yukarı 5 milyon, 5 milyon 250 bin lira, 5,5 milyon lira da satışa sunulmuş arkadaşlar. Burası dediğimiz gibi bu bölgede gerçekten en uygun villa diyebiliriz sizlere arkadaşlar. 4 milyon TL diyoruz ve çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın ve beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İyi günler.